Kıymetli arkadaşlar, dün bir duruşmaya gittim. Mahkemeye biraz erken vardım. Boşanma davalarının görüldüğü koridorda oturup boşanmak için sıra bekleyen çiftleri, bağırışları, hüzünleri, hayatı boyunca garip kalacağından habersiz koşturan çocukları seyrettim uzunca bir süre. Boşanmalara bakan toplam 23 farklı mahkeme var. Sabah 9'dan akşam 5'e kadar. Yüzlerce çift nasıl mutlu, heyecanlı evlendiler. Şimdi ise bir kapının ardında boşanmayı bekleyip bir dönem hayaller kurdukları eşine nefret ve kinle bakıyorlar. Bir gün boşanabilecekleri ihtimalini hiç düşünmediler. Toz pembe hayaller kurarken nerede hata yapıp bu duruma geldiler? Eş adayında aranan yanlış kriterler, sosyal medya bataklığı, eşini kıyaslamalar, edepten yoksunluk, kanaatsizlik, saygısızlık. Ahlak ve huzur temeline kurulamayan her evliliğin kaçınılmaz sonu bu. Sosyal medya bataklığına mahkum olanlar, orada gördüğü boya kutularını gerçek sanıp eşiyle kıyaslayanlar, karşı cinsle yazışanlar, evinde eşine göstermediği kibarlığı, saygıyı, merhameti ikiyüzlülükle dışarıdaki insanlara gösterip rol yapanlar. Ne hüzünlü evlilikler var. Zamanla bunları size anlatacağım ki neler yaşandığını bilin. Kalıcı bir yuvayı geçici hevesler üzerine kurmayın. Akıllı bir insanın ilk kriteri olamaz güzellik. Edep, ahlak, şükür, kanaat, olgunluk, merhamet, saygı, bir eş adayında taviz vermeyeceğiniz şartlarınız olsun. Dışarıdaki değil, ailesinin içerisindeki davranışlarını inceleyin. Geçici güzelliklere aldanıp bir vakit sonra dört duvar arasında nefes alamaz hale gelip bir gün kendinizi o kapının ardında bulmayın. Bir eşte huzuru arayın. Daha çok konuşacağımız mesele var. Huzurla kalın.